Affedersiniz, Yavuz Amir'in odası burası mı oluyor?
Evet, masası şurası. Ama kendisi şu anda aşağıda sorguda.
Anladım. O zaman bu durumda sizin oturduğunuz masada benim masam oluyor.
Benim masam oluyor derken?
Ben komiser Esra. Yarından itibaren Yavuz Amir'in ekibine katılıyorum da... akşamdan gelip masama yerleşeyim dedim.
Alayım ben. Merhaba, ben Komiser Engin. Yavuz Amir'in yardımcısıyım.
Merhaba. Ben de Esra. Komiser Esra.
Aramıza hoş geldin Esra.
Sağ ol, hoş bulduk.
Umarım bundan böyle hep beraber görevden göreve koşarken çok güzel günlerimiz olur. Hep beraber olarak yani.
İnşallah.
Sofyacığım, Esra komiserin masasını boşaltır mısın lütfen?
Tabii ki Engin Bey.
Buyurun. Böyle çok daha ferah oldu. Birbirimizi daha rahat görebiliriz. O açıdan. Hmm. Herhangi bir ihtiyacın olursa hiç çekinmeden bana sorabilirsin Esra'cığım.
Çok teşekkür ederim.
Buyur, eşyaların.